Merhaba sevgili çocuklar. İlkokul Bilgisi kanalımıza hoş geldiniz. Evet, bugün sizinle bir sayı problemi çözelim. Sayı problemimizde bir kırtasiyeci ile ilgili bir problem yapmışlar. Hadi birlikte çözelim. Okuyalım ilk önce soruyu. Bir kırtasiyede 64 tane kırmızı kalem, kırmızı kalemlerin 3 katının 50 eksiği kadar kurşun kalem, kurşun kalemlerin 24 fazlası kadar da mavi kalem vardır. Kalem sayılarını büyükten küçüğe sıralanmış hali nasıl olur? Hemen yapalım. İlk önce 64 tane kırmızı kalem varmış. 64. Kırmızı kalemlerin sayısının 3 katının 50 eksiği kadar kurşun kalem varmış. Katı ne demekti? Katı çarpma demekti. Eksiği ne demekti? Çıkartma demekti. Demek ki bunun 3 katının 50 eksiği. Bu da kurşun kalemler olacak. Evet, ilk önce 64 ile 3'ü çarpalım. 4 kere 3, 12, elde var 1. 3 kere 6, 18, bir de elde 19. Eksi 50. 2'den 0 çıktı, 2. 9'dan 5 çıktı, 4. 1'den bir şey çıkmadığı için 1. Demek ki kurşun kalemlerimiz 142 taneymiş. Bunu da bulduk. Sıra geldi mavi kalemlere. Mavi kalemler için de ne demiş? Kurşun kalemlerin 24 fazlası kadar. Kurşun kalemimiz neydi? 142. Bunun 24 fazlası. Fazlası deyince toplama işlemi yapacaktık. 24 fazlası. Toplayalım. 2 ile 4'ü topladım. 6. 4 ile 2'yi topladım. 6. 1 de ekledim. Bu da mavi kalem. Şimdi gelelim sorumuza. Bizden istenen ne? Kalemlerin sayılarını büyükten küçüğe sıralanmış halini istiyor bizden. En büyükten en küçüğe sıralayacağız. Yani 64, 142 ve 166'yı büyükten küçüğe sıralayacağız. Büyükten küçüğe sıralama yaparken ne yapıyorduk? Önce yüzler basamağı var mı ona bakıyoruz. Yüzler basamağı var. 1, 1, bunun yok. O zaman bu bizim en küçük sayımız. En küçük sayımızı buraya bir yazalım.
142, 166. Hangisi daha küçük? 142 daha küçük çünkü onlar basamağı küçük olan küçük olur. En büyük de 166. Bakın büyükten küçüğe doğru sıralamamızı yaptık. En büyük sayımız 166, 142 ondan küçük, 64 ondan da küçük. O zaman 166 hangi renk kalemimizdi? Mavi renk kalemimizdi. Mavi kalem. 142 hangi renk kalem? Kurşun kalem. 64 hangi kalem? O da kırmızı kalem. Eğer seçeneklerimizde böyle sıralanmış hal olsaydı sayılar verilmeden şu şekilde cevabımız doğru olacaktı.